Şey işte cenazeyi kaldırıyor. İnceledi, in, incelediler. Olay yeri belli oldu.
Motor dönerken şuradan kaydırmış. Motor meyil vermiş bu yana, bu tarafa doğru. Yani serayı şey yaparken, çıkarken
Frenler tutma adam bu sağlam duruyor adam.
Orada mislik atıyorlar bak.
Traktör olduğu yerde kalınca.
ha.
Duramıyorum o zaman. Bu yedi yüz sağlam.
Şimdi buradan mı devrildi bu?
Buradan da vuruyoruz, evet. Orada mislik var ya bak. Orada atıyorlar.
Ha, burada devrilmiş değil mi?
Evet.
Ha, bu buradan dönerken, çünkü pislik oraya bırakmış, dönerken devrilme yapmış. Geri gider.
İşte bırakmaya gerek kalmamış. Zaten orada bak batona çıkmış traktör hız, hızlı dönmüş.
Muhtar var orada, muhtar çağır.
Tek fren yapmış adam orada. Tek fren yaptığında salmış traktör buraya.
Aha.
Şu yerde kalmış adam.
Evet, dönerken.
Dayı. Bunu şimdi traktör bıraktı.
Vay İsmet'im vay vay. Amcam bir de şuradan çekersen.